Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Sivasspor karşılaşmasının tepki videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Galatasaray Fenerbahçe'mizden dört puan önde ve bu maçı da alırsa yedi puan öne geçecek ki böyle bir şeyi tabii ki istemiyoruz. Sivasspor'dan bir galibiyet tabii ki bir zor ama neden olmasın, futbol bu, ya da bir beraberlik bekliyorum. Ben maçın skorunu içimden bir bir olarak düşünüyorum. Tabii ki inşallah böyle bir şey olur. Evet arkadaşlar, sözü fazla uzatmadan tepki videosuna geçelim. Tepki videosuna geçmeden önce TikTok'tan bir takipçime rica etti, bir selam videosu istedi. Ee, o selamı verdikten sonra tepki videosuna geçelim. Belçika'dan Enise, Belçika'dan Enise ve oğlu Emir'e buradan bol bol selamlar diyoruz. Haydi tepki videosuna geçiyoruz. Başarılar Sivasspor.
Fernando Muslera. Şimdi Kerem Demirbay. Dört oyuncuyla geldi Galatasaray. Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasında. Pasını çıkardı Hakim Ziyech.
Ya bu ne be? Bu ne ya? Bu ne be?
Hakim Galatasaray bir sıfır önde.
Dakika on be! Yok be, onuncu dakikada gol mü olur ya?
Mükemmel girdi Barış Alper Yılmaz.
Ulan beşi defans çıkıyorsun, onuncu dakikada gol yemek nedir ya?
Hakim Ziyech gol vuruşunu yapmak için ve topu ağlara gönderiyor. Ali Sami Yen'de on ikinci dakikaya giriyoruz. Galatasaray bir sıfır önde Hakim Ziyech.
Ya böyle bir şey olamaz. onuncu dakikada gol yemek nedir?
Böyle başladı.
Nedir?
Kerem Demirbay.
beş defansif oynuyorsun. Adam Barış Alper'in şu boşluğa bak.
Gitti Barış Alper Yılmaz.
Ha, Ziyech bomboş vurduruyorsunuz be.
Nefis bir pas çıkardı. Hakim Ziyech topu ağlara gönderiyor.
Bomboş adam, bomboş.
on ikinci dakika.
Yapacağınız işe var ya, sizin yapacağınız işe ya.
Farklı açılardan ekranlarınızda. Hakim Ziyech.
Çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum ya.
Sergilediği performansı
Ulan Sivas, ulan Sivas.
Kerem Demirbay aldı gidiyor ama Arda kardeşlerin düdüğü var.
Dakika onda gol mü olur ya?
Murat Paluli karşısında Derrick Köhn pasını verdi Mertens'e. Mertens kaleye baktı. Mertens yaptı ortasını içeriye. Kerem yükseldi.
Abi tutun şu adamı ya. Şu Kerem Demirbay'ı tutun be kardeşim. Şu Mertens'i tutun ya.
Vuruşu bekliyor. Arda kardeşler kale vuruşunu Sivasspor kullanacak diyor.
Ya bir tane şutu yok Sivas'ın, bu ne be?
Pozisyon ekranlarınızda.
Tutun şu adamları ya. Ulan Fener'e gelince hayatınızı maçını çıkarıyorsunuz.
Samba Kamara.
Bu kadar etkisiz bir Sivas olamaz ya.
Polonya içerideki oyuncuları Sivasspor'un.
Nerede bu Sivas?
Bülent Uygun bana Nerede? Manay Nelson karşısında kale sahasına.
Ulan Muslera! Bir, bir tane de tutma be Muslera!
Oyun hemen hareketlendi.
Bir tane hata yap be Muslera! elli beş yaşındasın hala kurtarıyorsun ya!
Barış Alper Yılmaz'ı kaybetmedi. Barış Alper Yılmaz.
Ulan bir tane hata yap be Muslera! Adam elli altı elli beş yaşına gelmiş hala oynuyor be kardeşim. Hala hatasız maç çıkarmaya çalışıyor bu yaşında ya.
Tekrar Kerem Demirbay. Torreira. Kerem. Derrick Köhn. Şimdi içeriye Icardi kontrol etti. Sırtı kaleye dönüp pasını verdi. Torreira. Üstten out.
yirmi beş dakikadır Sivas topu ayağına alamıyor abi. yirmi beş dakikadır Sivas topu ayağına alamıyor.
yirmi altıncı dakika.
Galatasaray şu ana kadar harika bir futbol.
İşte Icardi'nin pası. Torreira ayak içi.
Adeta seyircisine, taraftarına resital sunuyor son yirmi dakikanın içerisinde.
Reyna'nın pası üzerinden top ayağına çıkıyor. Gören tribünlerini ayağa kaldıran pozisyon.
Adeta bir tiki taka yaptı. Yani ne diyeyim abi ben? Yani ne diyeyim? Yani o adamlar şu ana kadar iyi oynuyor Galatasaray. Hatasız oynuyorlar ya.
ikinci dakika Hakim Ziyech.
Yani bir tane oyuncu hata yapmaz mı abi?
Bir sıfır önde.
Abdülkerim Bardakçı'dan tut, Ziyech'inden tut, Köln'den tut, Barış Alper'den tut, kanatlarından tut. Hepsi iyi oynuyor abi adamlarda.
Torreira.
Bir tane kötü oynayan yok.
Kerem.
Fenerbahçe'de Krunic.
Barış Alper.
on kişilik Beşiktaş'ta Krunic bir tane hamle yapamadı ya.
Torreira.
Bunu da deyince bana kızıyorlar.
Torreira. Kerem.
Ya şuraya bak ya, hatasız oynuyor adamlar ya.
Icardi.
Sıfır hata.
Ali. Icardi'nin presi önde top oyun alanının dışında. Az önce Icardi'nin yerde kaldığı ekranlarınızda.
Bir daha izleyelim, bir daha izleyelim. Bir dakika bakacağım. Icardi'nin pozisyonu
Açılardan izliyoruz. İşte Mauro Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon.
bana göre, bir daha izleyeyim. Bana göre Icardi'nin pozisyonu penaltı.
Farklı farklı
Bana göre penaltı. Arkadan darbe var.
pozisyon ekranlarınızda.
Bana göre penaltı.
Hakim Ziyech dışarı attı.
Bana göre penaltı. Yani objektif yorum. Bana göre Icardi'nin penaltısını es geçtiler. Alttan darbe var, arkadan darbe var. Bana göre penaltı.
Icardi'nin pozisyonda bir temas oldu dedi. Arda kardeşler diyor ki pozisyonda izleyince görürsünüz dedi.
Yani ben kendi görüşüm, bana göre Icardi'nin pozisyonu net penaltı.
Icardi'nin hareketlerinden anlayabildiği kadarıyla.
Hakem vermedi. Arkadan ee, bakalım hala dinliyor. Çağırabilirler hala. Pozisyon
İşte minik bir futbol sever.
ve devam ettirdiler. Bana göre penaltı. Bilmiyorum.
Uğur.
Ama arkadan bir darbe olduğunu gördüm. Bilmiyorum. Bana göre net penaltı.
Manay bıraktı. Nelson. Kerem karşısında. İki oyuncunun arasından pas geldi. İbrahim top aldı. Şimdi Uğur'a. Uğur sahasında çaprazda.
Vur!
Uğur kale sahasına doğru ilerliyor.
Lan vursana!
Rey Manaj ceza sahası içinde çimleri dövüyor bu arada. Yardımcı hakemin de bayrağı havada. Geldi Olguncan.
Offside'miş lan. Ya bu Sivas'a çıldırıyor oğlum, bu Fener'e oynadığınız gibi oynasanıza lan.
İşte az önce Uğur Çiftçi'nin offside'de kaldığı an.
Offside. Ulan hadi Sivas bir reaksiyon göster be kardeşim. Bir reaksiyon ya.
Hakim Ziyech. Kerem Demirbay. Önü kapandı, Mertens oynadı. Mertens'ten sol kanada. Derrick Köhn. Barış Alper. Konguras karşısında. Barış üzerine gitti. Barış ceza sahasında. Şimdi pasını çıkardı. Bir önce ve gol!
Ya yapacağınız işi Allah belanızı vermesin sizin be.
Yasli Kurt golünü attı.
Durdurun şu Barış Alper Yılmaz'ı diyoruz ya.
sekizinci dakika. Mertens'in golü. Ali Sami Yen'de ikiye giriyor.
Vay arkadaş ya, nedir bu Barış Alper Yılmaz ya?
Mertens.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Takım
Bu nasıl bir şey ya?
Galatasaray taraftarı üzgündü. Merakla bekliyordu. Çıktı sahne.
Ya bu ne abi ya?
Mertens.
Adam orayı ne, ne yaptı bu Barış Alper'i bir durdurun be.
otuz sekizinci dakika. İşte Barış Alper.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Adam orayı ne yapıyor?
Mertens'e kaybettiğini biliyor, görüyor, hissediyor.
Ya lan, kaleci zaten önüne geleni alıyor.
Ve bu dokunuş Mertens'ten
Kaleci önüne geleni alıyor. Adam orayı E beş karayolları yaptı lan. Sol kanadı.
dört gol, üç asist.
Bülent Uygun konuşmuyorsun bir haftadır. Yok şöyle yok böyle. Ulan bir icraat yap be. Fener'e gelince icraat yapıyorsunuz. Ya bu Barış Alper'i biriniz durdurun be. Yok abi yok.
Samba Kamara.
Yok abi yok harbiden.
Pereira.
Yok yani.
Manay'la gidiyor Sivas.
Yürü vur.
Ceza sahasına girme alanında.
Vur.
Manay koştu. Yardımcı hakem
La şu offside bayrağını erken kaldır la.
bayrağını kaldırdı.
Şu offside bayrağını erken kaldır la. Ne biçim bayrak o? Adam otuz metre top sürdü hala bekliyor acaba mı ne olacak diye.
Kamerayı ayarlıyor şu anda.
Ulan zaten otuz metre önceden offside'miş, ben görüyorum buradan.
Kerim bu arada En az iki dakika daha.
Kaldır şu offside bayrağını. Neyin tereddütünü yaşıyorsun sen?
Ali Sami Yen Spor Kompleksi.
Sonra Türk hakemlerine niye sallıyoruz?
İlk yarı devam edecek az önce yaşananlar.
Böyle hakem mi olur lan?
Abdülkerim. Kaan da koştu, araya girmeye çalıştı. Pozisyon tamam. Arda kardeşler ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili.
Evet arkadaşlar, ilk yarı iki sıfır. Galatasaray bana göre mükemmel oynuyor. Hatasız oynuyor. Bir iki tane cılız da olsa Sivasspor pozisyon buldu ama Galatasaray gerçekten iyi oynuyor. Bana göre Galatasaray'ın da bir penaltısı verilmediğini düşünüyorum. Hadi fazla sözü uzatmaya gerek yok. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galatasaray Sivasspor'un ikinci yarısına geçiyoruz. Hadi hiç fazla sözü uzatmadan ikinci yarı.
Yapıyor ortasını kale sahası için arkadan.
Vur gol!
Sivasspor golü buluyor.
Bu!
Mücadelede elli dördüncü dakika.
İşte bu!
Caner Osman Paşa kale sahası içinde arka tarafta bomboş. Topu ağlara gönderiyor işte.
Hiç beklemiyorum.
Sivassporlu taraftarlar. Caner Osman Paşa'nın golü.
Çok iyi!
elli beşinci dakika kale sahası içinde.
Çok iyi! Dedim ama altmışa kadar gol bulması lazım Sivas'ın.
İşte izliyoruz. Reymanay mükemmel indirdi. Kale sahası içine doğru.
Atarsa bunlar duran toptan atar.
Farklı açılardan gol ekranlarınızda.
Doğru. Güzel, güzel. Haydi, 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 haydi.
Topa böyle vuruyor ve Sivasspor'un golü geliyor.
Hadi bir gol daha. Haydi Sivas, haydi Sivas, haydi.
elli beşinci dakika iki bir.
Güzel dakikada gol geldi.
İkinci değişikliği yaptı Ümit Duygun. Turkun Boy ve Caner Osman Paşa ikinci yarıda elli beşinci dakikada Caner'in golü geldi.
Aferin çocuklar. Haydi, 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 haydi. Çık, çık, çık.
Skor iki bir. Galatasaray iki, M S Yapı Sivasspor bir. Mertens topu aldı şimdi. Mertens'in pası. Icardi koştu. Icardi!
Ulan bir beş dakika umutlanalım dedik.
Galatasaray'ın durdurulamayan golcüsü
Ulan bir beş dakika umutlanalım. Dur be kardeşim.
Icardi.
Dur be kardeşim. Dur be kardeşim. Bir beş dakika umutlanalım dedik. Bekleyelim dedik. Belki ikinci gol gelir mi duran toptan dedik. Yine çıktı bu Icardi sahneye ya. Bu ne be?
Ali Sami Yen yıkılıyor. Galatasaray taraftarı aşkın olayım Icardi diyor.
Mertens asist. Icardi gol. Adam altmış beş yaşında, Mertens hala oynuyor be kardeşim. altmış beş yaşında adamın.
Icardi Ribeiro. Galatasaray üç, E M S Yapı Sivasspor bir.
Ulan bir beş dakika umutlanamadık be kardeşim ya. Bu nedir lan?
İkinci golünü attı Icardi.
Bu nedir? Ya yemin ediyorum tepki videosu olmasa kapatacağım ya maçı. Yemin ediyorum kapatacağım maçı ya, sinirlendim he.
Kalesinde golü gördükten dört dakika sonra tekrar iki farklı üstünlüğe yükseldi Galatasaray.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya, vay arkadaş ya, vay arkadaş ya.
üç bir. Mertens şimdi Torreira tek top savunmadan Hakim Ziyech kaleye baktı. Hakim Ziyech gol! Mükemmel! Mükemmel!
Ne yaptı baba bu ya? Nasıl bir gol bu ya? Vay arkadaş, bu nasıl bir gol lan?
Beşinci dakika arka arkaya.
Bu ne lan?
Ceza sahası dışından attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken oyuncuydu Hakim Ziyech. Nefis bir gol attı. Mükemmel bir gol attı.
Güzel attı, çok iyi attı ya.
altmışıncı dakikada.
Haftanın golü.
Statta binlerce, ekranları başında milyonlarca Galatasaraylı'yı ayağa kaldırıyor.
Hakim Ziyech bunu hep yapıyor, en az otuz beş metre. Sol ayak, yani şapka çıkarılır.
Hakim Ziyech.
Şapka çıkarılır. Rakip de olsa şapka çıkarılır.
İşte bakın. Kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok.
Hiç, hiçbir kaleci bunu çıkaramaz.
Hakim Ziyech böyle vuruyor.
Hiçbir kaleci bunu çıkaramaz. Rakip de olsa tebrik ediyorum.
Kaleci müdahalesi Ali Şaşal duran top ağlarda.
İki dakikada iki gol.
Rakip de olsa tebrik ediyorum.
Bir anda skoru dört bire getirdi Galatasaray.
Hakim Ziyech zaten kariyerinde bu tarz golleri var. Galatasaray'a geldiğinde de bu tarz gollerine devam etti.
Ali Sami Yen bayrağı geride durdu.
Bugün bir yenisine daha ekledi. Yani bana göre yılın golü değil, yani haftanın golü. Şapka çıkarılır bu gole.
Hakim Ziyech cezalarda.
Tebrik ediyorum Hakim Ziyech'i. Çok güzel bir gol, haftanın golü. Diyecek bir şey yok.
Kalesinde golü gördükten sonra arka arkaya iki dakikada iki gol.
Galatasaray iyi oynuyor, baskılı oynuyor.
Skor bir anda iki birden dört bire geldi. Icardi'den tekrar Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech vuruyor. Ali Şaşa Vural.
Yeter ya, adamlar akın akın geliyor. Tutun lan şu Hakim Ziyech'i.
Her yerden
Tutun şu Hakim Ziyech'i.
Ali Şaşa Vural.
Saat çıktı. Saati fırlattık ya. Şuraya bak, saat maat kalmadı sinirden, saati maati.
altmış altıncı dakika.
Yani saat gitti yani, saati. Saat maat kalmadı. Tutun şu Hakim Ziyech'i.
Gönderine bıraktı Hakim Ziyech. Isınan arkadaşlarıyla konuşuyor. Geldi topun üzerine. Yaptı ortayı, kafa vuruşu. Kaan.
Saat maat koptu yani. Saat koptu, saat saat.
Apin'den Goye. Samba Kamara. Çalım attı. Rey Manaj top istedi. Savunmanın arkasına. Manay karşı karşıya. Manay vuruyor, gol! Rey Manaj. Sivas'ın golcüsü golünü attı.
Gol.
yetmişinci dakika Rey Manaj.
dört iki oldu ama tabii ki
dört iki. Savunmanın arkasına mükemmel bir pas.
Galatasaray ardı arda goller bulması özgüven kazandı.
Rey Manaj karşı karşıya Muslera'yla.
Mesela iki birden sonra iki birden sonra Galatasaray acaba mı dedim ama reaksiyonu çabuk verdi Galatasaray.
İşte izliyoruz.
dört bire getirdi maçı.
yetmişinci dakika.
Şimdi dört iki oldu. Galatasaray şu anda dört iki. Mana güzel bir gol attı.
Muslera ile karşı karşıya.
Hani ne olur yirmi dakika var, uzatmalarla yirmi beş dakika var ama hani tabii ki güzel de bir maç oluyor.
Abdülkerim dokunamadı. Rey Manaj'ın vuruşu. Muslera uzandı top ağlarda.
Aynı zamanda seyri güzel bir maç.
Varda incelendi. Filelere giden top gol değeri kazanmıyor.
Vermedi.
Offside.
Offside.
Rey Manaj offside'da.
Abi hiçbir şans olmaz ya. Hiçbir şans olmaz. Nasıl offside ya? Bir göster bakayım.
dört bir. Rey Manaj.
Offside'dan iptal ettiler. Bakayım, bir daha bakayım.
İşte pozisyon ekranlarınızda. Derrick
Bir daha bakayım. Offside.
Torreira.
Offside. Bir adım öndeymiş. Offside. Offside.
Mertens. Icardi kafanı indirdi. Mertens vuruyor. Gol! Mertens.
Vay arkadaş.
Mertens.
Vay arkadaş.
Mertens.
Mertens'e bak ya.
Yine nefis bir gol.
Vay arkadaş ya.
Bitiricilik Mertens.
Bu ne lan?
yetmiş üçüncü dakika. beş bir.
Sivas gitti.
Mertens'in golü.
Sivas. Abi biri gol atıyor, biri asist yapıyor. Asist yapan gol atıyor.
yetmiş üçüncü dakika.
Gol atan asist yapıyor. Ben anlamadım. Barış gol atıyor, sonra asist yapıyor.
İşte izliyoruz.
Mertens gol atıyor, asist yapıyor. Ziyech gol atıyor, asist yapıyor. Bu ne lan?
Mükemmel Paslaşmalar.
Bu nasıl bir üçgendir ya?
Icardi.
Icardi gol atıyor, asist yapıyor. Barış asist yapıyor.
Nefis bir asist yaptı.
Mertens asist yapıyor, gol atıyor. Ziyech asist yapıyor, gol atıyor.
Mertens gelişine mükemmel vurdu, beş bir.
Bu ne lan? Böyle bir şey yok. Ali Şaşal zaten önüne geleni yiyor.
Oyuncu değişiklikleri.
Ali Şaşal önüne geleni yiyor.
Değişikliği Galatasaray'ın skoru beş bire getiriyor.
Alışveriş merkezindeki güvenlikler gibi. Geç kardeşim, geç kardeşim, geç kardeşim, geç kardeşim. Ya yemin ediyorum kapatacağım ya. Kapatacağım ya. Yemin ediyorum kapatacağım be.
Kerem.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Beş nedir ya? Beş nedir ya?
İki golde imzası var. Çıkar ayak. Güle güle kenara geliyor. Mertens.
Şuraya bak. Adam üç tane birden oyuncu alıyor. Bak dakika yetmiş. Dakika yetmiş üç oyuncu alıyor. Kerem aldı.
Nelson.
Davidson alıyor.
Sanchez değişikliği.
Berkan alıyor. Dakika yetmiş. Bizim İsmail Hoca da bekliyor. Bizim İsmail Hoca maç sıfır sıfır ise bir oyuncuyu belki değiştiriyor.
Kerem Demirbay geliyor.
yetmiş ikide Batshuayi Dzeko değişikliği. seksen dörtte Tadic King değişikliği.
Berkan Kutlu yerine oyuna giriyor.
seksen sekizde Cengiz İrfan değişikliği. Haftalardır bu değişiklikleri görüyoruz.
yetmiş dördüncü dakika.
Adam üç dört oyuncu birden aynı anda sokuyor bak.
Her oyuncuyu bastı Galatasaray taraftarı.
Demiyor ki takım iyi, güzel, işliyor demiyor.
İşte Gökhanay'ın bilerek gönderdiği
Yine sistemi değiştiriyor. Bunu deyince de bana kızıyor bazı Fenerliler.
VAR'dan gelen görüntü.
Oynatıyor abi takımı Okan. Oynatıyor.
Gökhanay.
yetmiş ikide adam üç dört oyuncu değiştirdi ya.
Arda kardeşler. Yine sağ kanada. Yine Barış'a. Barış yine mükemmel gitti. Barış içeriye baktı. Kale sahasına sert gönderdi. Kaleci elinden kaçırdı Icardi. Gitti aldı Icardi. Gol top ağlarda. Hayır dedi. Arda kardeşler.
Faul verdi. Icardi gol attı, faul verdi abi.
Icardi'nin
Altıncı golü attı Galatasaray. Hakem faul verdi. Bir göreyim kaleciye bir bakayım faul var mı? Yalnız var ya Barış Alper Yılmaz. Yani Galatasaray'da en beğendiğim oyuncu. Adam sol kanatta neler yapıyor? Sağ kanatta şuraya bak. Arkadan gelip adamı geçiyor.
Barış Alper Yılmaz.
Müthiş bir kanat oyuncusu bu Barış Alper. Ben söyleyeyim yani.
Sağ kanada gönderilen top. Icardi.
Ben burada faul olarak hiç faul yok ya.
Ağlara gönderdi. Maçın hakemi orada faulü belirledi.
Bakayım. Bana faul olarak gelmedi ya.
İşte pozisyon ekranlarınızda.
Bilmiyorum. Bana faul olarak gelmedi. Hani olsan olur olmasan olur ama
Torreira gösterildi.
yani topu durdurmuş aslında ama ne bileyim ya.
Hakim Ziyech gösterildi.
Tamam, topu durdurmuş. Aynı hakem beni de diyor.
Alanya futbolcuların itirazları var Icardi'nin pozisyonunda.
Durdurdu diyor. Durdurduğunda Bilmiyorum.
Tete ve Carlos.
Tete ve Carlos giriyor. Bak işte Okan Buruk bütün oyuncuları minimum kullanıyor. Ya Okan Hoca bütün oyuncuları minimum kullanıyor. Bak beş oyuncu hakkını da dibine kadar kullanıyor. Ama bizim hoca bak Konya maçı Dzeko, Tadic, İrfan başlayacak.
Girişimi devam ediyor.
yetmiş iki seksende Dzeko Batshuayi değişikliği, seksen dörtte King Tadic değişikliği.
Yine geçtiler.
İzleyin ya. Klasik abi. Ya hocam Okan Hoca beş oyuncuyu değiştiriyor. Skor ne olursa olsun yetmişe kadar.
Dedi kullanın dedi ama
Doğru kadroya çıkıyor yetmişten sonra. Davinson Sanchez alıyor, Berkan alıyor, Kerem Aktürkoğlu'nu alıyor, Barış'ı sağa çekiyor, solda başlatıyor.
değişiklikler de yapıldı. Carlos Vinicius ve Tete Galatasaray oyunda.
Yetmiyor, yetmiş beş seksende Tete'yi Vinicius alıyor, çift forvet yapıyor.
Davinson Sanchez.
Yani adam sistemle sürekli oynuyor.
Serbest vuruş Sivasspor.
Sistem içinde sistem.
seksen üçüncü dakika.
Bizim İsmail Kartal sürekli ezber, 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 ezber.
Maçın heyecanı merkezi.
Kimse kusura, hiçbir Fenerli bana kızmasın.
İlk golünü attı.
Hiçbir Fenerli bana kızmasın. Söylediklerimde bir tane yanlış yok.
İkinci golü de mükemmel bir ceza sahası dışından attı.
Söylediklerim bir tane yanlış yok. Adam bütün oyuncularını minimum kullanıyor kardeşim.
İkinci yarıda giriş yaptı. Golünü atan oyuncusu.
Bizim Ocak ayında inanılmaz bir yedek kadromuzu zerre kullanamadı.
Berkan.
Ne Emre Mor'u kullanabilirdi, ne Kent'i kullanabildi, ne King'i kullanabildi, ne Batshuayi'yi kullanabildi.
Keskin.
Okan Buruk, Barış Alper'in bir iki maç güzel oynadığını görüp Zaha, Kerem Aktürkoğlu'nu kenara itti ve Barış Alper'i orada sol açıkta kullandı.
Orta. Aristoteles. Sol kanada Uğur'a. Tete karşısında Uğur.
Helal olsun.
Uğur topu aldı şimdi.
Ve hala da adam gol atıyor, gol attırıyor.
Uğur içeriye girdi. Sanchez.
Bizimki Batshuayi haftalardır seri iptal olmasına rağmen sürekli yedek.
Oyun alanında tuttu.
Bir Beşiktaş maçında on bir aldı. Yarın yine yedek.
Berkan.
Yani hoca faktörü kardeşim, kızmayın ne olur kızmayın bana Fenerliler.
Tete. Tete.
Doğrular bunlar.
Kerem. Kerem topu aldı. İşaret geldi. Kerem pasını verdi. Icardi vuruyor. Gol! Mauro Icardi. seksen beşinci dakika.
Ne diyeyim abi?
Galatasaray'ın süperstarı Icardi. seksen beşinci dakika.
altı oldu, adamlar altı yaptı.
Bakın gol vuruşunu yapmak için nasıl da nasıl da boşluk arıyor kendine. Kerem'de nasıl anlaşıyorlar. Kalabalığın içinden çıktı, dışarıya doğru geldi. Tam bir golcü vuruşu. Şarkıyı bütün Türkiye'ye ezberletti.
Yapacak bir şey yok.
Galatasaray'ın tarihine geçti.
Yapacak bir şey yok.
Taraftarın sevgilisi oldu. Minikleri de taraftarları da kendine hayran bıraktı. Arka tarafa ve Arda kardeşler Ali Sami Yen'de son düdüğü çalıyor. Galatasaray Sivasspor'u altı bir mağlup ediyor sevgili futbol severler. Ali Sami Yen'de.
Evet arkadaşlar, Galatasaray altı bir kazandı. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Ee, hak ettiler. Hakemlik hiçbir şey görmüyorum. Hatta Galatasaray'ın bana göre de bir penaltısı verilmedi. Ali Şaşal'ın pozisyonunda da faul olarak değerlendirdi. Sanırım topu durdurduğundan sonra müdahale olduğu için faul olarak değerlendirdi. Ee, Galatasaray iyi oynadı. Galatasaray kanatlarıyla bana göre kazandığını düşünüyorum. Hakim Ziyech'in golü bana göre haftanın golü seçilebilir. Rakip de olsa tebrik etmesini bileceğiz. Ee, biz hatalarımızdan ders çıkaramadığımız sürece maalesef rakibi tebrik etmeye devam edeceğiz gibi geliyor bana. Hiçbir Fenerbahçe'de bana kızmasın. Söylenecek bir söz yok. Galatasaray güzel oynadı. İlk yarı ve ikinci yarı harika bir futbol resitali sundu adeta seyircisine. Tebrik ediyoruz. Maalesef yedi puana çıktı. Psikolojik olarak da üstünlük şu anda çok kötü durumda. Yarın Konya'yı yenersek tabii dörde düşecek puan farkı. Konya maçı da yarın çok zor. Konya'da ölüm kalım maçına çıkıyor. İnşallah kazanırız diye düşünüyorum. E, de, maç içinde anlattığım hoca faktörleri de tekrar anlatmaya gerek yok. Gerçekten e, Okan Buruk yapıyor. Yani bütün oyuncuların minimum oynatıyor. Diyecek bir şey bulamıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun diyelim. Tekrardan Galatasaraylı kardeşlerim tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun beyler. Abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Ee, buradan artık yayınlara devam edeceğiz. TikTok'un kapanıp kapanmama olayları var. Ben artık çok sıkıldım bu TikTok kapanıp kapanma olaylarından. Artık ben YouTube'a ağırlık vereceğim yayınlarda arkadaşlar. Kameramız da geldi. Artık bildirimleri açın. Gün içerisinde akşamları filan artık YouTube'da yayınlarda olacağız. Sizleri seviyorum. Herkesi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Fenerlisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, abone olan, yorum atan, katıl butonuyla destekleyen, bağış atan herkesi çok çok ama çok seviyorum. Biz güzel bir aileyiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Eyvallah beyler.